Bugün altın madenine geldik. Birazdan içeri giriş yapacağız. Burası Barbarosa'ya yakın. Barbarossa? Si? Barbarossa is true.
Barbosa.
Barbosa. Barbarosa'ya yakın. Penyon denilen bir yer. Şu an çamura battım. <laughs> Çıkmaya çalışıyorum. <laughs> Go go, don't wait me. Bu şekilde içeride Exenting. Duvarlara dokunmamamızı söylediler. Bakalım içeride neler göreceğiz. Bu şekilde sarkıtlar oluşmuş. Mineraller. Şuradan içeri girdiler. Biz de arkalarından gideceğiz.
Bueno, toma fotos y me voy a... Yo las paso, no las paso. Yo sé. Yo sé. Adentro es donde no deben
Claro,
Oo.
tocar. Pues como dijeron que no tocáramos
Bu arada ilk defa mağaraya <laughs> giriyorum ben arkadaşlar.
Pero porque, o sea, porque es frágil, o sea, no es roca maciza, como.
Se llama roca caliza.
İlk deneyimim nasıl olacak bakalım.
Se deja pulir por el agua.
Oh, parece como algo. Lorena,
Aa.
oído tú, oído tú, tu maleta. Suave, pobrecita la pared.
Uy, cuidado con las paredes ahí, por favor.
Burası 29 yıl önce bulunmuş. Daha yeni yeni insanların gelmesine izin veriyorlarmış.
Agua.
Turistiğe yeni açılmış. 4 yıl önceye kadar da Kolombiya askerleriyle hala savaş devam ediyormuş burada.
Look, the gold.
Aa, si. Parıltıları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama altınlar gözüküyor. Altınların parlamasına bakın ya. Aşırı güzel. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama
¿En serio?
aşırı keyifli bir mağara ya. İleriden su sesi geliyor galiba, o tarafa doğru gidiyoruz.
Más brillante,
Şuraya bir daha bakın.
¿no?
Sí.
Bueno, sí.
Yavaştan suyu gördük. Buralarda kayıp düşmesek iyi. Şuradan geldik arkadaşlar. Küçücük bir o arka ışıkları gördüğünüz yerden bir delik var. Zar zor geçtim, o yüzden çekemedim videoya.
Considerando que tengo señal dentro de esta cueva.
Bu şekilde.
Tuve señal un rato porque me llegaron mensajes que me mis padres. Que me llegó un espanto diciendo.
Aa.
Look.
Aa. Arkadaşlar mağaranın dibine doğru gidiyoruz.
No quiero ver, no quiero ver.
Emekle emekle.
Octavio viene detrás de Omar por el chocolate. <laughs>
¡Uy, mira esta!
Ne şartlar altında video çekmeye çalışıyoruz. Kamera şey oldu ya. Kameranın her yeri çamur oldu arkadaşlar.
Está súper pedoso aquí.
Bu gördüğünüz yerleri 2000 yıl alıyormuş bu hale gelmeleri.
Esa parece un coral.
Un brócoli.
<laughs> Like brokoliye benzetiyorlar.
Acá en el piso hay hartas de las chiquiticas. Oh, y mira un pimentón ahí encima tuyo.
Mira un brócoli.
<laughs> Sí, parece un pimentón. Sí. ¿Sí la ves?
Vean este.
Ah.
<laughs>
Mira, verdes.
Esa verde está genial.
Sí.
Porque es verde.
Tronera.
Son durağımız olan
Así, unas y otras.
La tronera.
Latronera'ya geldik. Burası gördüğünüz gibi
Oh, also the heart of the world.
kocaman bir mağara. Aa, dünyanın kalbi diye geçiyormuş.
Ay, la chica hizo...
Bayağı bir dik yokuş var. Şuradan indik.
La paisa hizo prestó servicio militar.
¿Qué más?
Buradan da içeri doğru gireceğiz.
¿En serio? ¿Militar? ¿Militar?
Ajá.
Buralara gelmek gerçekten zor ya.
Sí.
Yollar aşırı düzgün bir yol yok yani. Hep böyle çamur içinde. Botlarımız bu şekilde. No, this is not the way bro. Go here.
I'm sorry, bro.
<laughs> See you. <laughs> Come here.
¿Cómo me ibas a dar la mano allá?
Amor, que se quiere bajar para allá.
No, y muy lejos.
No, no.
No.
Oh, here.
Yeah?
Ah,
Yeah.
look the beard.
Ah, it's so beautiful. We are here now or here? I think here.
I am here. I'm into the cover.
Aa, gözlerine bakın. Kirpikleri ne kadar uzun. You see? Omar. You see the long? Yes. Belki içeride görürüz. Ama içerisi çok karanlık. Bilmiyorum kamera ne kadar çeker. Altın madenine göre bayağı büyük burası. Birazdan içeri gireceğiz. Yolu yarıladık. İş bayağı zorlu ya burada.
Había un bicho, nos dio calor, nada.
Omar. Su. <laughs> What's your favorite football player, bro?
Cristiano Ronaldo.
Ay, the way is hard.
Yes, bro. ¿Qué parece piedra colgada esta piedra? Piedra colgada.
Caverna que vamos.
Es caverna. Eso tiene salida por acá.
No, no, es que no me
Ah, bird. Donde? Yes, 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 but I can see. I think inside. I think inside.
Yeah.
Aşağıya indiğimde videoyu açayım arkadaşlar. İnin bitmiyor bu. Kameranın da şarjını düzgün kullanayım. Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar. This is like a heart.
Heart.
Yeah, this.
But,
Bu kalbe benzeyen şey arkadaşlar. Şu taraftan daha iyi gözüküyor. Bakın. Şuralardan sokuyor. Aşırı güzel bir görüntü ya. Biraz da altına gidelim hadi. Tam altındayız. Aşırı güzel gözüküyor. Şuradan bir yerden geliyor. Oraya doğru ışık tutuyor bizimkiler de bayağı rahatsız oldular, sesleri çok arttı. Artık geri dönme zamanı. Videonun editini yaparken fark ettim. Videonun bitişini yapmayı unutmuşum. Burada edit yapıyorum. O gün çok yorulmuştum. Doğaldır. Öyle diyelim. Her zaman dediğim gibi çok daha iyi videolarda, çok daha iyi yerlerde görüşmek üzere. Ciao.